Değerli izleyenler, bizler sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün İstanbul Bahçeşehir'deyiz. Raziye Hanım var yanımızda, kendisini tanıyacağız. Raziye Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Raziye Cerit Albayrak, resim atölyem var Esenkent Bahçeşehir'de.
Teşekkürler Raziye Hanım. Peki niçin resim?
Resim yaparken özgürce seyahat ediyor, kompozisyonda kayboluyorum. Işığın nereden geleceğini düşünüp ışığı oracıya koyduğumda üretkenliğimin sevincini yaşıyorum. Yüzlerdeki silinmeyen kederi düşünüp hüzünlü bir merhabayla resme başlamak zor olsa da resmediyorum. Çünkü onlar biziz. Belki kırgın, belki kızgın, belki yorgun, belki de vurgun. Realist resimler dışında modern tarzda da, sürrealist tarzda da resimler yapıyorum. Kadife üzerine resimlerim vazgeçilmezim. Işığın kadife üzerinde fosforlu izler bırakıp yol almasını çok çok seviyorum.
Verdiğiniz değerli bilgiler için bizler çok teşekkür ediyoruz Raziye Hanım. Efendim, bizleri izlemeye devam edin. Bizler sizler için şehir şehir gezmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.